Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda içine attığımız videoları nasıl düzenleriz, bundan daha doğrusu nasıl keseriz bundan bahsedeceğim. Bunun için bir tane videomuzu sürükleyip bıraktım. Videomuz geldi. İlk olarak isterseniz bunu daha önce göstermiştim. Videomuzun belli bir bölümünü kesip alabilirsiniz. Mesela şöylesine sürükleyip aldığım timeline'a bıraktığımız zaman videomuzun o kadarını alıyor. Tabii bu bizim işimize yaramaz. Ben videoyu belli bir yerden kesmek istiyorum ve kalanını da kullanmak istiyorum. Bunun için birkaç tane yöntemimiz var. İlk yöntemimiz şu zaman çubuğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Zaman çubuğunun bulunduğu yerden bölmek için öncelikle ilk yöntemimiz şuradaki deftere benzeyen iki parçaya benzeyen şeye tıkladığınız zaman videolarımızı iki parçaya bölüyor. Bu birinci yöntemimizdi. İkinci yöntemimiz yine zaman çubuğumuzun olduğu yere dikkat etmeniz şartıyla mouse'umuzun videomuz seçiliyken, burada dikkat etmeniz gereken diğer bir noktada bu videomuz seçiliyken bunu yapmanız gerekiyor. Yani şu etrafındaki kırmızı çizgi varken bunu yapmanız gerekiyor. Mouse'umuzun sağ tuşuna tıklıyorum ve şurada oynatma kafasından böl diyor. Yani şuradaki zaman çubuğumuzdan böl diyor. Yine seçtik ve gördüğünüz gibi videomuzu bir daha böldü. Ve son olarak da üçüncü yöntemimiz şöyle mouse'umuzun sağ tuşuna tıkladığımız zaman üstünde zaten kısa yolunu gösteriyor. S tuşuna bastığımız zaman yine zaman çubuğumuzun bulunduğu yere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim. S tuşuna bastığımız zaman videomuz bölündü. Yanlış bir yerden böldünüz ve bunu düzeltmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey Ctrl artı Z tuşuna basarsanız gördüğünüz gibi videomuz geri birleşiyor. Şöyle bir daha basarsak videomuz birleşti. Bir daha basıyorum. En başa geri geldik. Gördüğünüz gibi videomuz gitti. Bunu şununla da yapabiliriz. Şöyle şuradaki tuşlarla da yapabilirsiniz. Geri al ve yinele diye ileri doğru tekrardan şöyle yapacak olursak gördüğünüz gibi tekrardan gitti. Ve bunu tekrar geri alabiliyoruz. Program kastırdı. Evet. Programın bazı hataları bu şekilde olabiliyor. Gördüğünüz gibi kurtarsın mı diyor. Evet diyorsunuz ve demin yaptığınız projeyi kurtarıyor. Bunu da göstermiş olduk. Zaten bu da iyi oldu. En azından proje yarım kalınca nasıl kurtardığını göstermiş olduk. Bu şekilde bir şeyimiz var. Bu şekilde bölebiliyoruz. Zaten şu üstüne gelince gösteren şeyler var. Şunu şöyle keselim. Şöyle üstüne geldiğim zaman ileri geri tuşları var. Şöyle burada olması lazımdı. Evet. Burada zaten şeyini gösteriyor. Ctrl artı Z ile geri, Y tuşuyla ileri alabiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanımı mevcut. Videolarınızı veya da ses dosyalarınızı bu şekilde bölebiliyorsunuz. Herhangi bir sorun olmadan bölebilirsiniz. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.